Daha dünyadayken gaflet uykusundan uyanırsak kazanırız. Ne mutlu uyanmazsak insan Azrail Aleyhisselam geldi mi hop ne oluyor? Gidiyoruz, tamam. Saniyen bitti. Ya da dur şu vardı bu vardı bunu yapacaktım bunu edecektim. O bitti de bitti. Bu zamana kadar ne yaptınsa ne yapmadıysan. Efendimiz bunu bize sık sık söylerdi. Şimdi mezardakiler çok pişman. Biz hayattaysak biz iş olmazsa iyi değerlendirelim, yarın ahiret pişman olmayalım. Mezardakiler pişman neden? Artık amel imkanı yok. Bir Müslüman Kur'an öğrenmemişse daha artık geri dönüp öğrenemiyor. Bitti bu iş. Namaz kılmadıysa daha geri dönemez. Bitti bu iş. Oruç tutmadıysa, zekat vermediyse, iyi güzel bir amel yapmadıysa bin pişman. Hatta bir kere buyurdu ki yapanlar da pişman olacak. Neden? Keşke daha fazla yapsaydı. Orucu, haccı, zekatı, namazı hepsini keşke daha fazla yapsaydı. Allah-u Teala'yı tanımayan, onu zikretmeyen, ona ondan sonra gönlünde onun sevgisinden başka sevgileri atmayan da pişman olacak. Eyvah ben ne yapmışım ya? Bu kadar güzel, mükemmel Rabbim varken ben niye ömrümü, kalbimi beş para etmeyen, yarın elimden çıkacak olan karıyla, parayla, servetle, ne bileyim makamla ben niye harcamışım diye. Pişman olacak mezarda. Onun için öyle pişman olmamak için dünyada uyanmak lazım.